Dacia nasıl bu kadar popüler oldu? Dacia neyi doğru yaptı? Dacia kimler tarafından nasıl kuruldu? Ve ne tür zorluklardan geçti? Hepsi ve daha fazlası bu videomuzda. Dacia'nın başarı hikayesi başlıyor. Dacia, eski bir Roman ismi olan Dacia'dan gelmektedir. bin dokuz yüz altmış altı yılında Sovyet yönetimi altında olan Romanya, o zamanki adıyla Romanya Sosyalist Cumhuriyeti, komünizmin etkisiyle kendi arabalarını üretmek için arayışlara girmişlerdir. Endüstriyel gelişmeden ve batıdan geri kalmak istemeyen o zamanın Romanya diktatörü Nicolae Ceaușescu, ne kadar çok üretim yapıp kendimizi geliştirirsek yarışta geride kalmayız düşüncesiyle araç üretiminin startını verir. Tıpkı Rusya'da, Amerika'da ve Almanya'da da olduğu gibi Roman halkının modern, güvenilir ve uygun araç sahibi yapmak için kolları sıvayan Romanya hükümeti Piteşti'de Dacia'nın ilk temellerini atar. Markanın ilk ismi ise Uzina de Autoturismi Piteşti yani U E P şeklindeydi. U E P yani Dacia bin dokuz yüz altmış sekiz yılına kadar hem montaj hattını hem de fabrikayı kurmakla uğraşırken bir yandan da halkın arabası için uygun modeli bulmakla uğraşıyordu. Halkın alım gücü gerçekten çok azdı. Bu yüzden herkesin ulaşabileceği bir araç üretmek o anki koşullarda zor olduğundan sıfırdan araç üretmek yerine hali hazırda üretimde olan aracı alıp Sovyet halkına göre revize etmek daha mantıklıydı. Böylelikle Ar-Ge maliyetleri düşecek, istenmeyen malzemeler rahatlıkla çıkarılabilecekti. İthal etmek yerine montajı düşük maliyetle Romanya'da yapılacağı için aracın üretim maliyeti çok az olacaktı. Birçok üreticinin kapısını çalan Romanya yönetimi Alfa Romeo, Fiat, Mini Cooper, Peugeot gibi birçok firmayla görüştü. Ama istekleri konusunda bir türlü anlaşamadı. Fransalı araç üreticisi olan Renault'la görüşüp anlaştılar. Anlaştıkları araç Renault on iki olmasına rağmen Renault, Renault on iki modelini bin dokuz yüz altmış dokuz yılından sonra piyasaya süreceğini, bu yüzden farklı bir modelle yola devam etmelerini söyledi. Romanya hükümeti ile Renault yetkilileri arasında görüşmeler sonucunda Renault sekiz modeline karar verildi. Renault sekiz modelinin bütün parçalarını Romanya'ya getirip montajını kendi halkı tarafından yapılarak üretime başladı. Renault sekiz modeline Dacia on bir çift sıfır adı verilerek piyasaya sürüldü. Dacia on bir çift sıfır, dört kapılı, beş kişilik, arkadan itişli, bin yüz cc, kırk altı beygirlik bir motora sahipti. Azami hızı yüz otuz üç kilometre, ve ortalama yakıt tüketimi ise altı nokta altı litreydi. Dacia bu modeli bin dokuz yüz yetmiş bir yılına kadar üretmiştir. Dacia on bir çift sıfır istenildiği kadar ucuza üretilemez. Ortalama bir Roman dört beş yıllık maaşıyla hiç yemeden içmeden ancak bir araç alabilirdi. Dacia yönetimi bunu hesaplarken araç satışında patlama yaşanır. Talep o kadar fazla olur ki düşük kapasiteyle çalışan fabrika talebe cevap vermekte zorlanır. Taleplere cevap vermek için personel ve tedarik ihtiyacını güncelleyen Dacia, geçen zamanda Renault'la tekrar bir anlaşma yaparak bin dokuz yüz altmış dokuz yılında lansmanı yapılan Renault on ikiyi üretim bandına sokar. Üretim bandına Renault on iki olarak giren araçlar Dacia on üç sıfır adıyla fabrikadan çıkar. Renault sekiz modeline göre Renault on iki modeli arkadan değil önden çekişliydi. Bu da yeni üreticilere ayak uydurmak ve onlardan geri kalmamak adına güzel bir hamleydi. Hali hazırda güçlü rakiplere sahiplerdi ve onların üretim ve Ar-Ge güçleri yanında kaybolup gitmeleri an meselesiydi. Dacia on üç sıfır modeliyle, yani Türkiye'de bilinen adıyla Toros'u üretip satışa sunar. Toros'u Türkiye'de bilmeyen yoktur. O zamanki koşullara ayak uydurması, dayanıklılığı, az tüketimi ve ucuz olması halk tarafından hızla kabul görür. Bazı ekstra opsiyonları da bulunan Dacia on üç sıfır modeline gösterilen talep sonrası üreticiler daha büyük bagaj hacmine sahip station wagon versiyonu ve pick-up versiyonu üretilmeye başlanır. bin dokuz yüz yetmiş dokuz yılında Renault Renault on iki modelini makyajlayınca Dacia on üç sıfır modeli de makyajlandı. Şaşırtıcı diyebileceğimiz donanımlar eklenerek araçtaki ürün gamı genişletilmiştir. Renault bunlara standart, M S, M S L, S gibi isimler verirken Dacia ürün gamına on üç on, on üç yirmi gibi isimler vererek opsiyon seçenekleriyle piyasaya sunmuştur. bin dokuz yüz seksen bir yılında on üç on ve on dört on modeli baz alınarak tek kapılı on üç on Sport ve on dört on Sport adı altında güçlü görünen ve gençlere hitap eden modeller üretilmiştir. Üretim kapasitesini ve çeşitliliğini her geçen gün arttıran Dacia, bu süreçte bazı parçalarını da kendi fabrikalarında üretmeye başlar. Daha ucuz ürettiği parçalar sayesinde araçlarının fiyatlarını biraz daha aşağı çekmeyi başaran Dacia, Renault'un Renault on iki modelinin üretimini durdurmasıyla Avrupa'ya Dacia on üç on modelini ihraç etmeye başlar. Her ne kadar ihracatlar ve satışlar çok iyi gitse de Romanya hükümetinin ekonomisi kötüye gitmekteydi. Bununla paralel olarak halkın alım gücü de her geçen gün düşmekteydi. Halkın gözünde itibarı iyice düşen Romanya diktatörü Nicolae Ceaușescu, itibarını tekrar kazanmak için Dacia tasarımcılarından hatchback model olan tek kapılı, teneke kadar ince saçtan yapılma kutu gibi bir araba tasarlamalarını istedi. Nicolay'ın sözünü dinleyen tasarımcılar uzun süren tasarım ve geliştirme süreçlerinden sonra sıfır nokta beş litre motora sahip, az yakan, hiç kaçmayan yirmi üç beygirlik Dacia beş yüz Laston'u ürün yelpazesine ekledi.
Ancak bu araç birkaç yıl üretildikten sonra aniden üretimi durduruldu. Dacia beş yüzün yerini Dacia on üç yirmi beş alır. Hatchback olarak üretilen bu araç on üç çift sıfır platformunda üretilir ve bu sınıfa dahil olur. Uzun yıllar üretimde olan Dacia on üç sıfır hem tasarım olarak hem de teknoloji olarak zamanın çok gerisinde kalır. Ama buna rağmen insanlar sağlamlığı ve bakım maliyetinin düşük olmasından dolayı talep görmeye devam eder. Türkiye'de de talep görmesinin en büyük sebeplerinden biri sağlamlığıydı. Türkiye'de halk arasında dağ keçisi olarak adlandırılan Dacia on üç sıfır, otuz yıl boyunca yetmiş beş bin adet satarak Romanya'nın en çok satan aracı olur. Dacia zamanının gerisinde kalan tasarımını bir kenara bırakarak yıllarca argesini yaptığı tamamen hem tasarım hem de parça olarak kendisine ait olan Dacia Nova'yı bin dokuz yüz doksan beş yılında piyasaya sürer. Maalesef ki maddi imkansızlıklar yüzünden çok geç piyasaya sürülen Nova, tasarım ve donanım olarak rakiplerinin gerisinde kalır. Çünkü esinlendiği modeller on yıl önce üretilen araçlardı. Donanım da aynı onlar gibi çok eskilerde kalmıştı. Nova, Dacia'nın beklediği etkiyi veremez. Şirket için maddi sıkıntıda olan ve fon arayışında olan Dacia bir türlü aradığı fonu bulamaz. Yaptıkları bazı anlaşmalar ve üretim hizmetleri de istedikleri etkiyi yapmaz. Bu çıkmazdan çıkmaya çalışan Dacia, bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Renault bünyesine katılır. Renault, Dacia'nın Piteşti'deki fabrikasını baştan modernize ederek kendi kalitesine ve standartlarına çıkarır. Dacia açısından kalite konusunda bir devrim yaşanmıştır. Renault'un bünyesine katılan Dacia, finansal olarak rahatladığı için eski teknolojiye sahip Nova aracını tasarım ve donanım olarak değiştirerek Supernova adı altında piyasaya sürer. Klima ve elektrikli camlara sahip Supernova'yı beklenen etkiliği sağlar ve Doğu Avrupa'da başarı elde eder. üç yıl kadar üretimi süren Supernova yerini Solenza'ya bırakarak emekliye ayrılır. Renault, Dacia'yı bir dünya markası yapmak istiyordu. Dacia'nın ismini duyurmasında Solenza'nın da büyük katkısı vardı. Renault hala üretilmekte olan ve hem tasarım olarak hem de teknoloji olarak çok geride kalmış olan on üç çift sıfır serisinin üretimini markaya zarar verdiğini düşünerek durdurur. Daha modern, daha teknolojik bir araç üretmek için kollarını sıvayan Renault, Dacia Birliği dört yıl süren çabalarının sonucunda Dacia Logan'ı üretirler. Hem tasarım, hem donanım hem de fiyat olarak istedikleri seviyedeydi. Lada'nın Rusya ve diğer maddi olarak güçlü olmayan ülkelerde hegemonyasını sona erdirecek, pazardaki payına ortak olacaktı. Dacia Logan'ın piyasaya girmesiyle Lada'nın pazar payı aniden düşer. Çünkü artık fiyat olarak kendisiyle neredeyse aynı olan ama tasarım olarak çok modern bir araç vardır. Renault Clio da aynı üretim bandında aynı şaseyi kullanarak üretilir. Dacia Logan'da opsiyonel olarak donanımlar sunulur. Paran kadar istediğin opsiyonu ekletebiliyorsun. Bu da Doğal olarak aracın baz versiyonunun fiyatını olabildiğince aşağıya çekmeye yarıyordu. Renault Dacia da istediği başarıyı Logan'la sağlayabilmişti. Dacia'yı dünya markası haline getirme planları başarıya ulaşmıştı. Dacia Logan gerçekten de bizim ülkemizde dahil birçok ülkede hem ucuz olmasından hem de sağlamlığı açısından çok fazla tercih edilerek pazarda kendine ait güzel bir pay almıştır. Bunda tabii ki de arkasında Renault'un durmasının büyük payı vardı. İnsanlar Renault'un Dacia'nın sahibi olduğunu bildiklerinden Renault'a ne kadar güveniyorlarsa Dacia'ya da aynı şekilde güvendiler. Dacia Logan neredeyse elli bir ülkeye ihraç edilmiş ve aşırı talep görmüştür. Bu talebi sürdürmek isteyen Dacia yetkilileri Logan'ı baz alarak Sandero ve Sandero Stepway'in üretimine başlar. Dacia Logan bir milyondan fazla üretilir ve Euro N C A P'ta üç yıldız alarak orta derecede bir güvenlik sunar. Renault ve Dacia yetkilileri geleceği görerek S U V araçlara yatırım yapar. Bunlardan biri Sandero Stepway iken diğeri fakir jipi olarak anılan Duster'dır. iki bin on yılında piyasaya sürülen Duster, Logan'ın başarısına hızla ulaşır. Çünkü hem iç hacmi geniş, hem az yakan hem de arazi aracı olması tercih edilmesindeki en büyük sebeplerden biriydi. Geniş aileye sahip insanlar için Duster her türlü olanağı sunuyordu. Euro N C A P'ta Logan gibi üç yıldız alan Duster bunun yanı sıra birçok ödül de almıştır. iki bin on iki yılında Station Wagon ve yarı ticari araçlara da öncelik veren Dacia Dokker ve Lodgy modellerini piyasaya sürer. Ama bu modeller Sandero ve Duster kadar talep görmez. Dacia'yı alıp götürecek modellerin Sandero ve Duster olduğunu anlayan yönetim onlara daha çok önem vererek makyajlama ve donanım olarak yükseltmeye çalışır. Aynı Logan'da olduğu gibi bu modellerde baz olarak bomboş satılmaktaydı. İstediğiniz özelliği istediğiniz şekilde ekletebiliyordunuz. Araçlar hem donanım hem güvenlik olarak gelişirken maalesef ki Dacia bu konularda çağının çok gerisinde kaldı. Bazı kaza testlerinin sonucunda emsallerinin çok gerisinde kaldığını söyleyebiliriz. İnsanlar güvenliklerini hiçe sayarak yine de bu araçlara yönelmekteydiler. Bunun en büyük sebebi de ekonomik etken. Ama ne olursa olsun Dacia dünyada halkın arabası olarak bilinmekte ve binilmekteydi.